Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır köpek balığı videosu çekmiyordum ve bugünden itibaren çekeceğim. E, salon genişledi biraz. Ya neyse ben silip yükledim. Ondan bu böyle levelli. Altı level. E, tekrar onuncu seviye falan gelmeye çalışacağız. Hemen şuradan ilk önce su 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 su, su içelim. Şu an tekrar oluşturalım. E, burada Hindistan cevizim var. Hindistan cevizi de iyi. Onun şu ağaç var ya. Şu ağaç. İşte bundan alıyorsunuz onu ağaçtan. Hemen baltamızı alalım. Al şu baltayı. Al bunu eline. Kütükten biraz bir eşya falan toplamamız lazım. Yıkıldı. Yıkıldı. Üst katımızı dur bekle şuradan bir dur bekle kapatayım. Bu arada etleri isterseniz sonradan gösterebilirim. Bu yüzden bir şey saklı gibi. Tamam. E şuraya bir bakalım. Bu arada sütunda böyle üstüne bir şey koyup yapabiliyorsunuz. E, çok iyi o da. <coughs> E, şimdi şuna dövmek diye bir şey var. Bu neyi bilmiyorum. E, dövmek diyor ama ne yaradığını hiç bilmiyorum. E, bu arada alt kafasının bir tane çok komik videosu var. Onu da takip etmeyi unutmayın. Şimdi bakalım. Var ya arkadaşlar, size çok acayip bir şey göstermek istiyorum. Bak. Gene gidiyor oradan. Hayda. Ee, şimdi şuna bir şey bakmam lazım. Size arkadaşlar bugün bir şey göstereceğim. Ee, göstereceğim şey inanılmaz bir şeydir. Ee, şimdi bu arada şey e, buraya giderseniz belki nalları dikebilirsiniz. Çünkü burada timsah var. E, timsah görebilirsiniz. Hemen saldırmıyor ama yanına biraz giderseniz saldırır timsah. E, bakın mesela bak göstereyim. Orası düşmanlar diyor ya. E, düşmanlardan yengeç, adam ve şey varmış, timsah. Burada da askeri kamp. Oo. Ee, bir de burada ayı oluyor. Ayı, ayılar çok tehlikeli. Üzerine tıklayıp bakabiliyor muyuz? Aa, bakabiliyor muyuz? Şunun üstüne tıklayıp bakabiliyor muyuz? Yok, bakamıyoruz. <laughs> Bakamıyoruz. Çanta. Bakayım, bu hayatta kalma koşulunu salı. Ufukta bir başka kurtulan insandan oluşan bir sal ve durumu izlenmesisin. Ay, okuyamadım ya. Neyse okuyayım.
E, burada da burada örümcek, dev örümcek yani ama o kadar kocaman değil. E, normal boyutta bir örümcek ama uzaktan ağ fırlatabiliyor. Dikkatli olmalıyız. Hemen geri girelim. Şuraya bir bakalım, bakayım. Ahşap pantolon. Dur size acayip bir şey göstereyim de. Bakın buraya tıkladık ya. E şimdi şuraya koyduk bunu. Bakın benim böyle bir şeyim var ama böyle bir şey yaptım. Ee, ondan sonracığıma ne yap? Köpek balığı patlattığımız gidiyor bir de ya. Tıbbi sargı. E bu sargıyla yaralarımızı sarabiliyoruz. Bu da şenlik ateşi, şenlik. Şenlik yapıyoruz herhalde. Ama e, onuncu gün diyor. on gün uyanmışız. Lan nereye gitti bu köpek? Ha orada. Önceki videolarımı izlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bazı videolar arkadaşlarıma falan da çekiyorum, merak etmeyin. Mesela Roblox'a arkadaşımla beraber, beraber çıkacağım, merak etmeyin. Dur bakayım, ben bir şey bakayım. Kilit seçimi var mı? Hmm. Bekle, bende kilit seçimi var mı bakayım. Yok. Şu an bir kilit, kilit seçimi yapabiliyor muyuz? Oo, ipe ihtiyacımız var. Ee, onu da sabah yaparız. Şimdi şunu şöyle koyalım. Üzerimize kalsın, koyalım. Bence koyalım. Kırılmasını istemiyorum çünkü bu benim için çok önemli bir şey. Hemen şuradan bir şey inşa edeceğim. İnşa edeceğim şeyi şapka diyor ama bunu yapmayalım. Bütün şeylerim gitmesin. Neyse sonra bir şey yapacağız. Bir de size hemen bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Bak ben niye tıkladım ki şu. Şimdi burası var ya. Ha, hamsi yapmıştım hani. Şimdi bakın burada kızarmış köpek balığı bifteği var. Böyle bir biftek veriyor size, böyle bir biftek. Bu da yengeç eti. Yengeç etinde böyle şey. Yengeç öldürürsünüz. Burada kızarmış kurt eti. Bu da kurtun etiymiş. Bu kurdun eti. Şu kurdun eti. Çiğ olan. Ve bu da kavrulmuş yaban domuzu eti. Oha. Oha çok iyi, susuzluk, açlık. E bu sadece açlık veriyormuş. Bu da of, bu en iyisi ayı eti. Uf, çok iyi şeyler veriyormuş. Sabah olmuş. Üst katımıza geri çıkalım. Üst kat güvenli. Oha bak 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 bak, köpek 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 orada. Kill. Kill aldım. Sen kill miydi bu? Eyvah açlığımız. Hemen yemek yiyelim.
Oy. Hemen bir şeyler yememiz lazım. Yoksa öleceğiz. İyi ki buradan hamsi üretmişim. Bu hamsiyi de yiyeyim. Anam. Nereye geldi bu? Ana. Tekneye saldırıyor. Anam. Al lan. Gitti. Oy, çok kötüydü ha. Abi nasıl bir anda öyle fırladı üstüme ya. Ay, çok kötüydü ya. Abi benim ete ihtiyacım var da etim yok ki. Ya, maalesef hemen alalım. Yiyelim. Dedik. Şu an tekrardan yapalım. Oluştur dedik. Susuzluğumuz şeyse e, suyu alırız zaten. O su üretilmiş. Susuzluğum için bekliyorum. E, bir bakalım şuralara. O, bugünlük de videom bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.